Alo alo.
Alo alo.
Vay kardeşim.
Erço nereye gitti ki? Ayıp olur ya.
Yok bir şey olmaz ya.
<laughs>
Offline'sınız abi.
Ben offline doğmuşum.
Ben de mi offline'ım? Eskiden ben offline'dım. Nuray online.
İşte bak ben de sinir oluyordum. Sen de yine de online olmuyordun. Nasıl oluyormuş?
Oyunu başlatırken online'ımı yapıyorum. Hep öyle gidiyorum. Şu an beni offline görüyorsunuz.
Olmaz.
Ha,
Yeterince acı çekmedin Teo. <laughs>
<laughs>
Everyone will suffer. Aa, açılmış lan şey tabii. Bugün başladı. Gidiyoruz mu quest'e?
Hmm.
almıyor ki.
Ya Respawn niye yaptı yapacağını yani, bize şey var dedi, event var dedi, heyecanlandırdı. Bir hafta zamanı vardı bir de.
Bu kadar yüklenmeyelim bence.
Aha, starting server diyor.
Olabilir.
Ne yüklenmeyeceğim lan?
Evet.
Sen hay hayırdır kardeşim, maaşını Respawn mı veriyor ya? Daha dur, daha küfretmeye başlamadım ben. Sen Ubisoft'ta ettiğim kadar etsem.
Sen gir oyunu istersen. Ben bir şeylere bakacağım zaten. Quest'e devam edeceğim.
Oyna oğlum, oynayacaksan oynasana lan, sıkıntı yok.
Yok yok kanka bir, birkaç şey izleyecektim ya onlara bak.
Kardeşim ben gideyim.
Yok olmaz.
Hayır abi, hepimiz çıkalım sen oyna ya.
<laughs> Hayatta bırakmam bak.
Lütfen.
Oyunu silelim beyler komple, bir dakika.
<laughs> Yok abi bugün, evet bugün Respawn oynatmıyor herhalde.
Yine mi olmadı ya?
Doğa oluyordur muhtemelen.
Oynatmaya az kaldı. Respawn'ım nerede? İsimli videomuzda Ranked mi deniyoruz? Hadi deneyelim.
Hı, buna bakalım.
İyi siz Doğa girin, ben şey renk gireceğim zaten.
Renkte denesene, belki olur.
Ha, güzel.
Kardeşim Golds'un
Oha! <laughs> Şok diye aldı.
Ya.
Hayır, renk hani size uymuyor ya, o yüzden.
diğer...
Bizimle oynarken sıkıntı yaşarsın renkte. Sorun yok. Yani ağır gelebilir karşı taraf.
Aha beni attı. Ha aldı.
Atmak da nasıl? Direkt aşağı iniyor.
Nude atayım mı? Redline de çıktı. Attım bunu. Aha atamıyorum. Yine yine atamıyorum. Allah'ım ya, siz bir baksanız abi.
Ee,
Inventörünüzden şu an bir şey atabiliyor musunuz?
atıyorum.
Bakıyorum.
Ben piç miyim? Kırayım mı mouse'umu kırayım ya?
Kanka ben çok yaptım. Hiçbir faydası olmuyor gerçekten.
Spit the fire.
Yapma öyle şeyler.
Kim heavy kullanıyor?
Ben tahmin edin ne yapıyorum?
Ne yapıyor?
İnventörümü <laughs> boşaltıyorum. Heavy neredeydi?
Şunu mu istiyorsun? Al, al kanka, bir tane daha atabilirim. Aman şu. Attım.
Oo kardeşim geçti artık.
Ha.
Atamıyorum çünkü.
Adam nasıl atladı ya?
Yok.
Allah belanı ver.
Ama ben o ben de onun şeyi aldım ya. Level
Lan onun içine atladı ya.
Rings far.
Extended varmış.
Öyle öyle bir gördüğü anda ya. Pasifi çalıştı yeminle ya.
Biz de oynuyor oynuyor bu hale geldik baktım.
Kardeşim <laughs> zor şartlarda.
Karnımız doymuyor anasını satayım.
Böyle en azından ilk on bire kalmamız lazım.
Bunu nasıl düzeltiyor? İlla oyundan mı çıkmamız lazım ya? Bunu avradın.
Medkit here.
Millet nerede ya?
R three oh one here.
Oğlum dur, on bir diyorsun. Bekle biraz daha.
O kadar mı inancın yok kanka? Bir squad daha iyi alamayacağımıza.
Bunu,
Evet. Senin var mı? <laughs>
Benim var ya, o kadar değil yani. Bazen oluyor yani.
bunu elini kullanma. Zaten pasifi seni uzaklaştırıyor.
Oo Erço Bangalore almış. Ben şimdi ayıktım olaya ya. Sen kanka sen ve Bangalore.
Kanka görev ya. Görev yani.
Ha aynen. Yoksa ben de niye Octane alayım değil mi?
Çok
Evet. on bire kalıyoruz şu an.
Oğlum ring geliyor, ring geliyor.
Abi kaçıyorum ben, geri yapıyorum. Herkes burada. Yukarıda da var, şurada da var.
Oh no, there's another squad.
Abi jump tower, jump tower. Önümde, önümde. Kırıldı jump tower'a.
Jump tower, jump tower, jump tower.
Ee, taşın arkasına doğru geçin.
Geldi.
Her basıyorum. Ringdeyiz abi.
Akbabalar nasılsınız ya?
Kardeşim iyiyiz. Ben Deadbox şey yapamıyorum.
Özlemişsinizdir bugünleri.
Deadbox alamıyorum ama.
Bu ne? Bas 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 bas.
Gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma.
Kırıldı hepsi abi, azıcık vurun. Geri indi. Geri yaptım.
Shield basıyorum.
Recharging my shield. One minute. Rings nearby. Thermite grenade. Arc star.
Ar- arkadan adam geliyor. Yine ne alın?
Abi basamayacağım.
Tamam, sadece vurabilmen için yapıyorum. Ah ah beni vurdu ya.
Abi çok kötü yerde kaldım ya. Çok kötü yerde kaldım. Elimde hiçbir şey gelmedi.
Ya oha, oyundan çıkamıyorum şu an. Ya Alt F dört yapınca bana bir de şey verirse.
Yok yok. Yok oğlum, squad elendikten sonra
E C şey is coming through.
o kadar aksanlı ki hiçbir bok anlamıyorum bazen amına koyayım.
<laughs>
Jamaica man.
Let's land here.
I am a brother sin.
<laughs> Hadi gidelim.
Güzel.
Ama aldığım silahı elime alamıyorum şu an. Evet. Hayalet silah aldım ben beyler. Hah geldi.
That's the first of many lights to go out.
Oo arkamda adam var.
Burada da adam var. Burada da sıkıyorlar.
Geliyorum.
Zırhımı alayım. Biraz şunu aldım beyler.
Tamam ben güvendeyim, sıkıntı yok. Tamam güvendeyim ya.
Değilsin kardeşim. Oo burada iki tane adam.
Ya yukarıda da adam var.
Lan en güzel skin'i açmış.
Şurada.
Bu iki izleyeyim ya. Gelsen buraya. Dur ya.
Lan hayvan herif. Ne oluyor ya?
Harbi hayvanlar ya.
Ay şehvet kurbanı oldum ya.
Eksi almadım ben.
Zaten ikide olduğun için olabilir.
Ho, o, ey.
Muhtemelen öyle bir şeydir.
Dövseydin, vursaydın Teo.
Olursun dörtsün, daha dibi yok.
Öyle ölmem, füze at Teo. Oğlum ben ranked oynayamıyorum ya. Yani niye? Neden?
Oyna, oyna bir şey yok.
I don't push the envelope.
Gayet oynuyorsun.
I shred it.
Hayır şu an mesela ben şimdi daha iyi.
Başka şansımız yok.
Abi normal oyunlarda Lifeline'a dönebilirim ya. Nuray şarj istasyonlarının oraya iniyorlar abi. dört beş tane K P G indiriyorlar adamlar.
Oha, oha çok mantıklı.
Tabii. Ve abi Lifeline package'larında yüzde yirmi beş şansla mor zırh verme ihtimali var. Bence çok iyi yani ihtimal.
Oha, lan nasıl aklımıza gelmedi? Çok mantıklı.
Kardeşim boşver. Birilerinin aklına geliyor, biz onlardan görüyoruz yeterli.
Doğru diyorsun kardeşim. Bizim kafamız öyle çalışmıyor.
Devlet memuru gibi düşün.
Yani biz...
Sen düşünmek zorunda değilsin.
Ha. Kızlar gülün.
Hop ulti. İndireyim mi şuraya?
Ben indir indir.
Bir daha ne zaman çalışıyor bu diyor?
Doluyor işte.
Evet, mor zırh çıktı.
Al abi.
O doluyor işte şu an. Yanımda gel bana.
Erço sana sana tekledim onu.
Önünde şurada.
elli vurdum.
Ne ellisi ya? Rahat ol ya.
Ne oldu lan amcık? Kime sıkıyorsun lan amcık?
Karşıdan gelecek, karşıdan gelecek. Bırak onu.
Aa! Tek yedim ya. Çok az canı var. Oğlum nasıl vur? Tamam indi o şu. Bu kaldı bir tek.
Öbürü öbürü öbürü.
Tek tek. Bitti bu kadar.
Amına koydum onları. Teo arkada.
Şey Bloodhound var.
Geliyor.
Bloodhound.
Lan bırak beni.
Ulan düşmeyeydin.
Tut Erço tut. Tut o tarafta.
<laughs> Mal ettim mal ettim. Orospu çocuğu.
Lan onu değil. Lan Allah belanı versin.
Run. Bu çocuk oynuyor ya. Bu çocuk oynuyor kardeşim.
Abi her yerdeler.
Allah.
Kaç takım var? Niye bunlar birbirlerine sıkmıyorlar?
Ya o silah değiştirmesi.
Aklımda deli sorular ya.
Evet o biraz talihsiz bandı ya. Neyse artı otuz verdi bana ya. İyi. İyi.
Noise, noise.
Artı otuz mu?
Cool, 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 cool.
Kaç tane adam vurdun oğlum? Aşağıyı kesin biriniz. Ben şu sol sağ tarafa bakayım.
Gonna watch this spot. Health drone if you need it. One minute. Ring's not far.
Yanlışlıkla Q'ya mı bastım?
Yok bilerek attım. Çok çok az canım az da şırınga harcamayayım.
Ha, oha ben fark etmedim bile canının az olduğunu.
Bayağı tırnak kadar bir fark vardı da. Benim şimdi Nuray susmaz laf atar yine. Ne uğraşacağım ama.
<laughs> Yine de laf attım ama farkındaysan.
Evet abi. Sen direkt komple ters etti.
Çok az, çok az, çok az. Kaçtık az.
Kırıldı. Kırıldı oradaki.
Sıkın abi şunları.
otuz vurdum.
Kırıldı, kırıldı, indi, indi, indi. Bas, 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 bas. Bas, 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 bas.
Arkandayım Teo. Burak koş kanka.
Ölüyor. Önünde.
Savaşta trap var.
Çok az var, çok az var. Ben indim. Nuray kaldır.
Reload.
Müdür alırsın onu. Aldın mı? Hemen Erço'ya, Erço'ya, Erço'ya git, Erço'ya git.
Aa! Nuray!
Tamam işte bu. Gel böyle. Kaldır onu.
Standing still. You're lucky I like you. Ring countdown.
Aa çıkamadım ya. Ah.
Tamam güzel.
Çıktın mı? Uf, bir an tırs.
Aa, İnşallah kimse gelmez.
Bir bomba da burada var.
Geldi adam. Adam gördü beni.
Geldi mi?
Beni gördü. Topla. Önümde şurada.
Round five. Beginning ring countdown.
Duvar arkası yapın abi. Siper alacak bir şey yok. Şuraya, şuraya, şuraya.
Oo!
Gel abi. Abi nereye gittin? Gel Nuray, sen niye gittin oraya? Gel abi.
Nuray kaç kanka kaç.
Oğlum.
Ben elli adım geri gittim ya.
Oğlum buradaydınız.
Bro kaç sen topukla.
They spotted me. I'm taking shots. One minute. Ring's pretty close.
E, portala gelebiliyorsan portala. Gidelim. Sık abi. Sadece sık onlara Nuray. Vurma önemli değil. Sık sık sık. Çık abi. Şuraya doğru geçin.
Check out right here.
Ring burası.
Just giving my shields a recharge.
Tankı önüne al.
Need to recharge my
Gel abi gel gel gel. Ring'i bekleyin abi.
Şurada Teo.
Bombanız var mı?
Şurada Teo. Adam orada.
Tam burada dursun. Bekleyin abi.
Şurada.
Tamam.
Yerimizi öğrendi. Erço sana vuruyor.
They spotted me. I'm taking shots.
O tarafta.
Contact with target.
Şuraya aynı anda yoğunlaşıyoruz abi. Şuraya sadece. Bayağı sıktım.
Oha!
Çok yedim. Saklanıyorum.
Beyler.
Geliyorlar. Geldi.
kırk vurdum. Sarı zırhı var.
Kırmızı, kırmızı İbo'su var.
Aa!
Ananı ya abi şunu niye attın?
Neyle vuruyorsun sen? Abi tek şarjör o mesafeden nasıl beni bu kadar vurabilirsin ya?
Round ring countdown.
Hadi kardeşim. Müdür neyle vuruyorsa fena vuruyor ya.
Güzeldi beyler, güzeldi. Elinize sağlık.
Oğlum efsane oynadın Teo.
Bunlar çok avantajlıydı ya.
We have our Apex champions.
Böyle yükseğe geçtiler.
Abi adam bir dakika ya. Ciddiyim. O mesafeden bak tek şarjörle beni almış. Tek.
Darlandın sana böyle geldiler ya. Benim basmam lazım dedin ya.
<laughs>
Abi sıkıştım yani ama hani şey çapraz ateşte kalıyorum, onu atıp kaçmasam.
Kardeşim açtım kollarımı dedim gel. Gel bu, bu köşeye gel. Önüne gel dedim. Bir de orada ne yapıyorum fark ettim bilmiyorum. Portalı açtım ki yani adamlar şey yaparsa portalın süresinin dolmasını bekliyorum. Sürekli sağ sol yapıyorum. Portalı girdiğimde daha fazla vakit.
Biliyorum canım, anladım ne yapmaya çalıştığını.
Senin jump pad'e geçtim. Ringe doğru uçtum. O da.
Ne diyorsun ya?
Hmm, onu gördüm ben. Ya yine denesene görev olanı.
Bence.
Bu bir dakika, senin Octane'i alacağın görev şey mi?
Bitti bitti.
Allah.
<laughs>
Yerine lütfen başka bir şey al. Yani sana kesinlikle senin gibi hani kafa atma e, şeyi olan
Meraklı. Bu arada Kaos'u kim seslendiriyor biliyor musun Teo?
yani adamı gördüm de tanımıyorum.
Tanıyorsun. Breaking Bad'deki doktoru.
Ha, olabilir.
Bu şeyin doktoru.
Enough lambing around. We dropping.
Evet evet yok.
Hatırladın değil mi? Hani Better Call Saul'da da çıkıyor ya.
O şeyde de Break şeyde de var galiba. Evet, solda da vardı.
Break... Ha ha tabii. Better Call Saul'da da. Let's go!
Ulan Q attım. Bak bu sefer yanlışlıkla.
<laughs> Yok yok, tırnak canın azdı, ben gördüm Erço.
Beginning ring countdown.
Evet, fall damage yedin hafiften.
Eyes on the map.
Evet abi.
Next ring's not close.
Şey yanından geçerken suratını çizdi şey.
Evet.
Arwen gibi böyle fıkış oldu.
Attention.
Döverdik vallahi ultinin içinde.
Yanımızda vallahi koşturuyor. Aga mermi alayım. Silahım yok ki. Aksarım var amına koyayım.
Bende de yok. Oğlum ya ne zaman silahla kill aldık ki Erço yani.
Ne oluyorsun?
Burayı da açtı. Koş koş üstüne da atlayalım bunu.
Gas cloud deployed.
Bak şimdi bak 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 kafasına bak. Bak kafasına. Ah be.
I still see it.
Mor zırhı var oğlum onun.
Kırıldı. Ya mermim yok, mermim.
Aga biz niye buraya girdik ki?
Erço şu an son anındaki Stannis Baratheon gibi duruyor.
Ben bunların airbase.
Teo yine iki yüz damage çıkarmış. Neyle çıkardı amına koyayım? Bu çocuk nasıl çıkartıyor bu damage'ı Erço? Sinirleniyorum ben ha.
Hey now, I didn't ask to be the best. I worked for it.
Hey now you're a rockstar.
Sen desene artık.
Teo bir elinde çay. Tegliyor oradan. Let's land here. Çok cool adam ya vallahi. İngiliz olacakmış, Laz olmuş.
<laughs> Aa, ulan bizi görünce sağ yaptılar, gördün mü? <laughs>
Harbi mi? <laughs> Ha amına koyarız onları.
<laughs>
İngiliz olacakmış.
Şey, bizi görmemiştir onlar. Bir takım daha geliyor.
Aşağı iniyorum direkt.
Adam var, adam var, adam var.
Bir takım daha geliyor.
Aynen.
Yukarıda kal.
Tamam kapattı, siktir gitti. Aşağı inelim mi?
Beginning ring countdown.
Aşağı in aşağı, ben aşağıdayım.
Next ring is distant.
Ay.
Vay amını ızdırabını sikeyim.
Ulan ya.
İki kişi birden orada ya. Silah yok.
Ne yapacağız Erço? Dalacağız. Kardeşimizi bırakacağız mı?
Finisher çekiyor.
Ananı sikeyim. Amcık sen kime sıkıyorsun lan?
Ah be.
Getting shot at.
Nuray arkamda.
Arkamdakini sikeyim. Bunun bir vuruşu kalmıştı.
I want your heart. I can slice.
<laughs> Müdür tekrar görev deneyelim. Geliyor. Geliyor. Burayı.
Volkan Öge geliyor.
Volkan Öge geliyor. Alacak alacak. Bak cancel diyoruz. İleride diyoruz. Bak nasıl alıyor şimdi. Almadım.
Erço çok çabuk vazgeçti inanmaktan.
Çok sıcak.
Olmuyor herhalde.
Yok.
Olmuyor abi, değiştir ya.
Oha. Ulan koydu şu an ha.
Hı.
Cihan G T A Online açıyor şu an.
Ne konu?
Aa oldu.
Düşün. Düşün, Cihan oyun açıyor ya.
Kaldırmaz ki bir
Bence Cihan kaldırmaz zaten direkt adam. En son San Andreas oynamıştır işte G T A beşten önce.
Hmm.
Bence makul. San Andreas.
Değil mi? Çok da bir şey kaybetmedi.
Ha.
Ama online dünyaya girince böyle bir şaşıracak. Bu ne ya diyecek yani.
Oğlum inanamazsınız. Karşımdaki adamlar gerçek insan.
They're not gonna know what hit 'em. Marvelous. So many willing test subjects.
Ben hala Chaos D'yi dinleyince o adamı duymuyorum ama ya.
Ben Kaos'u dinleyince sadece Walter White'ı dinliyorum ama.
Aşağıdan başlayalım.
Daha çok benziyor.
Müdür sağdaki yere girdik.
Ben
First blood. That coming.
şunu aldım birader.
Geliyor.
Geliyor.
Benim burada adam var.
Tamam müdür. Sakin ol bekle.
I'm getting shot.
Çok az var.
Ananın ama kardeşim. Ya o kadar az canı ki şunun.
Abi ikiniz de orada. Şurada bir yerde.
Nerede nerede? Ha?
İnanamıyorum ya.
Ha inmiş, inmiş tamam tamam.
Abi çok kötü kastı ama.
Oğlum la ikisini de aldım ben.
Kim böyle şansı ya.
Nerede Erço? Nerede info?
Ya abi olduğum yerde işte şu an beni lootluyor. De şey yani finisher çekmiş shield'ım doldurdu. Yoksa kırmış üstüne de bayağı vurdum yani. Şu an dolu shield falan.
Beni bir kaldır.
Loba beni de lootluyor. Lootluyordu en son işte, göremiyorum şu an. Onu vurursam var ya içim acayip soğur.
Buradan çıkarız beyler. Biz buradan çıkarız.
İçim acayip soğur.
We have expired the champion.
Harbi mi? Amına koyduğumun çocuğu geber.
Oğlum Erço'da lag mı var lan?
Death will have to wait.
Oğlum beni recover... Neyse yapaydım keşke. Bende lag var ya.
Thank you, my brother.
Teo sen canına bas bir şey yap.
Ya adam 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 adam.
Geldi geldi adam. Abi Q'yu atayım bir ya. Git öldü.
Çok yavaş atıyor.
Q da yere düştü ha. Q'nun da yere düştü yani.
Piçler bak nasıl ba- ya bak abi küfretmeyeceğim ama bu
Orospu çocukları.
nasıl bir şey yani bu?
Küfretmiyor ama.
Hani bu bu nasıl bir basmak? Yani bunun bunu mu bunun için mi giriyorsun oyuna yani? Şu an sinirden kekeliyorum ya. Bu mu yani? Oy, oynama tarzınız bu mu? Fight'tan çıkanı al. Siktiğimin piçleri, minik orospular ya. Başka bir şey demiyorum ya. Bunlar böyle hani böyle şey, hiçbir pezevengin bunlara sahip çıkmadı, minik orospular bunlar. This fucking mountain man.